Sayın muhtarlarım, kıymetli meslektaşlarım, değerli misafirler ve Yeşilköy Köyü'nün güzide insanları, hepiniz Kutlu Doğum programımıza hoş geldiniz. Sizlere programımızı takdim ediyorum. Bir, bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Kur'an-ı Kerim tilaveti, konferans konuşması, ilahilerin söylenmesi ve programımızın sona ermesi. Şimdi sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
يخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان
Yerlerde büyük coşku ile kutlanmaktadır. Bizler de acizane olarak ilçe müftülüğü ve Yeşilköy'de görev yapan Kur'an kursu hocalarımız ve imam hatiplerimizin işbirliğiyle böyle bir organize tertiplemiş bulunmaktayız. Uzaktan yakından tüm Yeşilköy halkına desteklerinden dolayı da teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. Yaptığınız hayırları
sen Habibin kibriyasın sen Muhammed Muhammed Mustafa'sın sen cemalinle.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ca'akum rasulun min enfusikum aziz ve ma erselnâke illa rahmeten lil alemin. Sadakallahul azim. Fekâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem İnnemâ bu'ithtu li'utemmime mekârimel ahlâk. Bütün İslam aleminde Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın cümlemiz sancağı altında haşrolmamızı ve onun şefaatine nail olmamızı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz kırk yaşında Hıra Dur Nur Dağı'na gidince orada vahiy gelmesi, Kur'an-ı Kerim'in ilk nazil olduğu ayeti getirip okutmasını ve Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselama ilk nazil olan ayet İkra bismi rabbikellezî halak. Oku ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber aleyhissalatu vesselam, Efendi Cebrail'im senden ürperdim, korktum. Ben okumak bilmiyorum. Ma ene bigari'in. Ey Cebrail'e gitmeyi ve kitap okumayı mani oluyor nedense. Kardeşlerim, evlerimizde dinimizin emri oku emretmiştir. Dinimiz evde çocuklarımıza hiç olmazsa okumasını, derslerini çalışmasını, ahlakını, oturmasını, kalkmasını, dinini, diyanetini sevgili Peygamberimizin güzel güzel hadis-i şeriflerini okuyarak onların zihinlerini doldurmak gerekirken maalesef.